Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı'nın uyuşturucu imalatı ve ticaretiyle mücadelesi kapsamında Bandırma'da bulunan bir özel psikiyatri kliniğinde çalışan dört şüpheli hakkında yürütülen çalışmalar sonucunda kamu zararına neden olan büyük bir operasyon gerçekleştirildi. Şüphelilerin usulsüz olarak yüz altmış yedi adet reçete yazdıkları ve bu sayede yaklaşık iki milyon T L'lik kamu zararına yol açtıkları belirlendi. altı Mart iki bin yirmi dört tarihinde Bandırma ve Altı Eylül ilçelerinde toplam altı adreste eş zamanlı düzenlenen baskınlarda bin beş yüz kırk dokuz adet sentetik uyuşturucu hap, üç gram kubar esrar, üç gram kenevir tohumu, iki adet uyuşturucu kullanma aparatı, beş adet cep telefonu, iki adet dizüstü bilgisayar ve iki adet hard disk ele geçirildi. Gözaltına alınan dört şüpheliden ikisi çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanırken diğer iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest.